Merhabalar arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Show TV'nin yeni dizisi, Aile Dizisi yeni hayatına başlayacak yakın bir zamanda. Başrollerinde kimler var hemen söyleyelim. Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya yer alacak başrollerinde. Kadrosu da bayağı merak konusu oldu. İlk tanıtımı da Twitter ve Instagram hesaplarında, dizinin kendi resmi hesaplarında yayınlandı. Ne zaman olacak onu kesin bilgi değil. Ay Yapım imzalı bir dizi. Kıvanç Tatlıtuğ Aile dizisinde Aslan karakterini canlandıracak. Serenay Sarıkaya ise Devin karakterini canlandıracak. Dizinin yeni tarihi dediğim gibi henüz netlik kazanmadı. Show TV'de ekranlarda yakında olur. Dizinin konusu da şu. Kıvanç Tatlıtuğ Aslan'a, Serenay Sarıkaya da Devin karakterine hayat vereceği dizide varlıklı bir aile olan Soykanlar başına geçen Aslan'ın kendisiyle aynı yerden yaralı psikolog Devin'le tanışmasıyla aile içinde değişen dengeleri, gelişen olayları ve aile kavramının en tartışmalı yönlerini ele alacak. Aile dizisinde oyuncular da şunlar. Dizide dediğim gibi Serenay Sarıkaya, Kıvanç Tatlıtuğ, Nejat İşler, Canan Ergüder, Usan Çakır, Umutcan Ütebay, Yusra Geyik, Ece Simge Yurdatapan ile usta oyuncular Levent Ülgen, Emel Göksu ve Nur Sürer eşlik ediyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.